Sweatshirt'üm nasıl? Sanırım herkes artık evinde olmalı gerek, olması gerekiyor. Yani umarım evdesinizdir. Ve herkes bir şekilde YouTube'a düştü. <laughs> Ben de YouTube'a düştüm. Geçenki videom beklediğimden çok fazla izlendi ve bu beni çok şaşırttı. Çünkü çok da böyle zaman harcadığım, çok böyle editine zaman harcadığım bir video değildi. Ya da işte çekimini mesela beğenmemiştim çok fazla. Çünkü artık ikinci kere çekiyordum. Aynı kitapları ilk kez görüyormuş gibi şekle anlatamamıştım. Kendi enerjimi yeterince veremediğimi düşünüyordum. Bundan dolayı da izlenirken bu videonun öne çıkması beni birazcık şaşırttı. Ayrıca ilk beş dislike'ımı aldım. Dislike almak beni üzmedi çünkü demek ki birileri beni izlemiş ve beğenmemiş. Bu gayet normal bir şey. Kötü yorum diyebileceğimiz bir yorumum da var. Helal olsun ona da. Teşekkür ederim <laughs> yorum attığı için. Ya birilerinin beni izlemesi, bir şekilde telefonda olması beni çok heyecanlandırdı. Bir yandan da şu an bahsedeceğim konu olan özgüven hakkında böyle hafif bir titreme yaşadım. Ayrıca ya herkes artık korona, korona ile alakalı video çekiyor. Yani korona nedir, ne değildir, işte sürekli bir panik halindeyiz ve toplum paniğe sürükleniyor. O yüzden artık koronadan bahsetmek istemiyorum çünkü ben de çıldıracağım. Evdeyim, sıkılıyorum, bunalıyorum. Ben de çıldırmamak için artık farklı bir şeyden bahsettiğim bir video çekmeye karar verdim. Konumuz özgüven. Hala çok özgüvenli bir insan mıyım? Bilmiyorum. Bu konu hakkında kesin olarak bir şey söyleyemem. Ama şunu söyleyebilirim ki ne istediğimi artık biliyorum. Kendime neyi sevip sevmediğimi biliyorum. Neyi değiştirip değiştiremeyeceğimi biliyorum. Değiştiremediğim şeylerin o kadar da önemli olmadığının farkındayım. Özgüven problemleri genellikle ergenlikte ateşlenen sorunlar oluyor. Benim en azından öyle oldu. Her şey on üç on dört yaşında başladı aslında. Ergenliğin doruklarında karşı cinse olan merakım artmış. İşte kendimi tanımaya çalışıyorum. Neyi sevdiğimi anlamaya çalışıyorum. Kişisel zaten işte varoluşsal problemlerim var. İşte ailemden nefret ediyorum falan. Öyle bir dönem oluyor herkesin hayatında bence ister istemez. Ve bu dönemi sağlıklı geçirebilmek çok zor. Dış etmenler yüzünden, sadece kendimiz yüzünden değil, bunu sakın unutmayın. Çünkü öğretmenler, ailedeki bireyler, arkadaşlar, akrabalar, saçma sapan insanlar, hayatımda asla değeri olmayacak insanlara verilen, yani onların sözlerine verilen değerler insanı aşırı yıpratıyor ve aşırı yoruyor. on üç on dört yaşında birazcık daha tombul diyebileceğim bir kız çocuğuydum ve insanlardan sürekli şu yorumu alıyordum. İşte biraz kilo versen yüzün çok güzel olacak. İşte kilo vermen lazım. Yaşına göre kilon çok fazla. İşte biraz daha güzelleşebilirsin gibi yorumlar alıyordum ve Kendimde bir problem olduğunu düşünmeye başladım. Yani bu problemin, ya ben kendimi o zamanlar gerçekten hani iyi kızım ya falan diyordum. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama bu e, güzellik kavramının oluşmasıyla alakalı. Çünkü o zaman daha güzellik kavramının tam oturmuştu diyemem. Güzellik televizyonda gördüğüm işte kadınlar, diziler vesaire idi. İzlediğim şeylerle alakalıydı güzellik kavramım ama kendim hakkında, kendi güzelliğim hakkında o zamana kadar hiç düşünmemiştim. Ta ki başka insanlar benim güzelliğim hakkında yorum yapana kadar. Bu çok yorucuydu. Ben de kilo vermeye karar verdim. Özellikle karşı cinsin de bunları beğendiğini düşünerek, yani benim karakterimden önce, konuşmamdan önce, genel bilgi birikimimden önce fiziğimin ön plana çıktığını düşünerek kilo vermeye karar verdim ama hayatımda sanırım verdiğim en kötü şeydi. Vücudumda hala çatlaklarını taşıyorum çünkü aç kaldım. Kendimi aç bıraktım. Resmen hiçbir şey yemedim ve vücudum alarm verdi ve bir anda çok hızlı kilo vermeye başladım. Ve vücudumda çatlaklar oluştu. Durduk yere baygınlıklar geçirmeye <laughs> başladım. Bu gerçekten istediğim kiloya, istediğim görüntüye düşene kadar gerçekleşti. Artık normal zayıflıkta bir kiloya sahiptim. Artık başkaları beni güzel buluyordu ve bu arada gerçekten yemin ederim insanlardan şu yorumları almaya başladım. Ne kadar güzelleştin ya sen, bak dikkat edince veriyormuşsun. Ben yemek yemiyordum ablacığım. Gerçekten ben yemek yemiyordum. Bizim evimiz dubleksi ve ben e, yemekte işte bir çorba içiyordum. Ve kalan yemeği yukarıda yemek istediğimi söylüyordum. İşte birazcık işte ağlıyordum. Bırakın beni yukarıda yiyeceğim falan filan diye atarlanıyordum. Ve yemek yemiyordum. <laughs> Ya odama gidiyordum. O yemeği poşete koyuyordum ve sokak hayvanlarına veriyordum. Ben yemiyordum. Ve bu o kadar zor bir şeydi ki yani aç, aç, açsın. Yemek var ve sen yemek yemiyorsun. Ve ergenliktesin ve gelişme çağındasın. Ve insanlar sen, seni bunu pekiştirmeye devam ediyor. Bu davranışına işte aferin ne kadar güzel kilo verdin, şudur budur falan demeye başlıyordu. Vücudumda çatlaklar oluştu. Hala taşıyorum dediğim gibi. Ama önemli olan zaten yüreğimde oluşturduğu çatlaklar. Onu da doldurdum sayılır artık. Ama yine de tabii ki de hatırlayınca insan üzülüyor. Bunlarla karşılaştığı için. Umarım kimse karşılaşmaz böyle şeylerle. Güneş yeniden odamda doğdu. Hayır bir de yani tüm odada gelip suratıma da vurmazsın be kardeşim. Lisede arkadaşlıklarım güzeldi, derslerim iyiydi, mutluydum. İstediğim huzura bir şekilde kavuşmuştum dedim. Ta ki hadsiz birinden hoşlanana kadar. Tabii hadsiz demek ne kadar doğru. Sonuçta o da bir çocuktu. Benim benden bir yaş büyük olması pek de bir şey değiştirmiyordu. Ona da başka bir kadının fiziğiyle alakalı yorum yapma, yapabilme yetkisini veren bizlerdik aslında. Hak, halktı, ailelerdi. Kalp kırabileceğini, bu, bu konu hakkında yorum yapabileceğini söyleyen insanlardı. Öğretilmiş bir şeydi yani bu onun suçu da değildi aslında ama yine de hadsizlik de ne olursa olsun. Sonuçta herkes bunu yapmıyor. Hoşlandığım çocuğun arkamdan dombili dediğini öğrendim. Ama ben kilo vermiştim.
Ne olmuştu? Yani verdiğim kilolar o kadar açlığım boşuna mıydı? Kimisine ters teper, yani daha fazla kilo vermeye odaklanır ama ben zaten bir kilo vermiştim, kendimi sevmeye başlamıştım. Her şeyin iyi olduğunu düşünmeye başlamıştım. Ama bunun hiçbir şey değiştirmediğini fark ettiğim anda yemek yemeye geri döndüm. Tıkınırcasına yedim. Ama yani öyle böyle yeme, yiyem, yani o kadar çok yedim ki, o kadar çok yedim ki o dokuzuncu sınıftaki dönemde o reddedilmişliğin, o kötü sözün arkasında o kadar çok üzüldüm ki ya her gün paramın tamamını yemeğe harcadım. O kadar söyleyeyim. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey yapmadım. Gerçekten yani yemek yedim. Full yemek yedim. O zaman tabii harçlığım ne kadardı benim? Bakayım dur, yirmi lira falan da herhalde ya. yedi sene önce yirmi lira gerçekten iyi bir paraydı. Ben tıkınırcasına yedim. Hiç durmadan yedim. Sürekli abur cubur yedim. Yani damarımı kesseniz gerçekten içinden trans yağ akardı. O derece. Cips yiyordum, kola içiyordum, abur cubur yiyordum ve bunu sınırsız yapıyordum. Mesela alıyordum. Hani insanlar mesela onu haftaya bölerek yiyorlardı. Arkadaşlarım işte dizi izlerken falan yiyorlardı. Ben oturuyordum. Oturduğum yerde onu yiyordum. Sonra gidiyordum ev yemeğimi yiyordum. Sonra gidip akşam tekrar bir seans. Bu şekilde devam ede ede ben bir on dört kilo aldım. Ya verdiğim kiloyu <laughs> aldım yani kısacası. E, çünkü artık aç kalmamın bir anlamı yoktu. Çünkü zaten aç kalmıştım ve bir işe yaramamıştı. Tekrar sağlık sorunları baş gösterene kadar. Ve tabii ki de artık annemin gelip benimle konuş... Çok güzel bir konuşmaydı. Onu hiç unutamıyorum ama şu an bahsetmek istediğim bir şey değil. Özel bir konuşma. Benimle bir şekilde konuşana kadar. Annemin konuşmasından sonra kafamda bir şeyler yer değiştirdi ve artık bir şeyleri başkaları için değil de kendim için yaşamaya başladım. En azından yaşamaya çalışmaya başladım. Bu tabii ki de bir anda olan bir şey değil. Çok zaman içinde olan bir döngüydü. Ya kendimi sevmek değil bu olay. Sadece kendini sevmek, işte yaşasın canım ben falan değil. Hala kendimi sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Vallahi çok sinirleniyorum. En çok kendi kendimi eleştiriyorum aslında. O yüzden bunun doğruluğu, yanlışını tartışırız tabii ki de bu arada. O yüzden hani olayın sadece kendini sevmek değil de ya en azından sağlıklı olayım. Hani çünkü ya biricik olayım. Biricikliğimin farkına varmakla e, birazcık olay e, gerçekleşti. Çünkü ya seçemediğim şeyler yüzünden yargılanıyorum. Ben saç rengimi ben seçemedim. Böyle doğmuşum. Göz rengimi seçemedim. Boyumu, kilomu, sonuçta yani kilomu dediğim kilo alma kapasitemi. Hani bazı insanlar kilo almaya daha yatkındır, bazısı daha zayıftır, metabolizması hızlıdır. Bunu ailemi, bunları ben seçemedim ki. Ben bunlar hakkında neden sürekli üzülüp bunun üzerine düşüneyim? Birazcık bunun farkındalığı oluşmaya başladı. Ben de dedim ki madem değiştiremeyeceğim şeyleri değiştiremiyorum, <laughs> olmuyor. O zaman ben de değiştirebileceğim şeyleri Değiştireyim ve kitaplarım ve filmlerim geldi. O dönemde bana en çok yardımcı olan şey kitaplardı gerçekten. Ya aldığım her kuruşu yemeğe değil bu sefer kitaba harcamaya başladım. Okuldan yemek, okuldan yemek yerine işte o zamanlar sosisli patso falan vardı. Her gün onları yiyordum haftanın beş günü. Her gün onları yemek yerine kitaplarımı okuyordum. Oradan yemek getiriyordum. İşte suyumu çok içiyordum. Cidden o dönemler kitaplarım her şeyimde. Çok fazla kitap okudum. Çok fazla şey öğrendim. Her şey okudum. Ve filme merak sardım. O zamanlar yani film gerçekten hala hayatımda çok büyük bir yer edindi. Çünkü çok büyük bir hobim. İzlemeyi, analiz etmeyi, yorum yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bununla alakalı yazılar yazmayı çok seviyorum. Yazı yazmaya başladım tekrardan. Aslında çok uzun zamandır günlük tutuyordum. Şu an tutmuyorum. Ama e, bırakmıştım o kilo verdiğim dönemde. Hayatımdaki en önemli şeyin kilo olduğunu düşündüğüm için aklımı başka bir yere veremezdim günlük gibi. Hiçbir şey yapmıyordum. Sadece kilomu tartınıyordum. Ya her gün tartıya çıkıyordum. Ay çok kötü bir dönemdi. Umarım kimse öyle bir şey yaşamaz diyeceğim ama eminim herkes bir şekilde yaşamıştır. Yaşattırmıştır birileri ona. Yani bu kilo olmak zorunda değil. Yani bu saç rengi de olabilir. Ben çok fazla insan tanıyorum. Ee, lisede saçın saçı yanmış, işte makyajdan bir şey olmuş, gözünde arpacık çıkmış temizlemesini bilmediği için. Yani o kadar fazla şey var ki bağımlılıklar mesela bu dönemlerde ortaya çıkar. Hepsi aslında benzer şeylerle alakalı. Aynı şey farklı konu. Nerede kalmıştım? Kitapları okudum. İşte filmlerimi izledim. Basket takımına girdim. Bu hayatımdaki her şeyi değiştirdi. Basket oynamayı çok seviyorum. Hala çok se- yani seviyordum. Hala çok seviyorum. Okul takımına girdim. Sürekli haftanın kaç gün antrenman yapıyorduk yani. Sonra okul takımı yetmedi. Dışarıda bir yere girdim. Bir spor kulübüne girdim. Orada basketbol oynadım. Ve o kadar sağlıklı bir kilo verdim ki. Yani sadece yapmam gerekeni yaptım. Mesela bu iki bin yirmi yılında eğer korona <laughs> Türkiye'yi terk ederse yapacağım şeylerden biri basket topu alıp sabahları sahaya inip birazcık basket oynamak. Çünkü çok özledim. Kendime hobiler edinmeye başladım. Bu hobiler benim hayatımı kurtardı. O yüzden ne olur herhangi bir özgüven probleminiz varsa dikkati başka yere çekmek çok önemli. Böyle geçen iki senenin ardından basketi birazcık azalttım. Çünkü üniversiteye hazırlanıyordum artık ve sadece ders çalışmam gerekiyordu. O dönemde biraz kilo aldım ama artık bu benim için bir önem arz etmiyordu ya da benim için bir problem arz etmiyordu. Ya da insanlar birazcık kilo verir, versen iyi olur dediği zaman tersleyebiliyordum. Ya da hayatımda bana zarar veren arkadaşlarımı çıkartmıştım. Ya bunun kadar güzel bir şey olamaz herhalde. Hayır demenin, sana zarar veren insanlardan kurtulmanın, kendi kendine özelliklerini değiştirmenin ya da kendi gözünde kendi gelişimini görmenin zevki kadar bir şey yok. Bunları görmeye başladıktan sonra zaten bir şekilde özgüven oturmaya başlıyor. Sonra üniversiteye girdim. Üniversite beklediğimden bayağı farklıydı. Yani şöyle farklıydı. Birazcık şurada bir şey düşünürken karşılaştığım şey bu olunca O aradaki mesafe birazcık bana, ya beni zorladı doğruyu söylemek gerekirse. Üniversite hakkında başka bir videoda konuşmak istiyorum. Üniversite arkadaşlıkları, üniversite insanı, kulüpler, hani birazcık kendi kendime yine aslında o zaman yaptığım şeyi yaptım. Bu aradaki beni yoran, üniversitedeki yoran o fark var ya, beklenti, beklenti farkı. Onu kulüplerle, arkadaşlıklarla, daha fazla insan görerek, daha fazla gezerek, işte tek başına sinemaya giderek, tiyatroya giderek, daha fazla kitap okuyarak, işte şu an mesela eğer korona başlamasaydı tabii ki de kendime şöyle bir kamera almıştım. Fotoğraf çekmeye çıkacaktım. Çıkamadım. <laughs> Annemle babamı çekiyorum full. Yani kıssadan ise kendimi yine dikkatimi farklı bir yere verdim. Kendim ne yapabilirim? Yani bu durumda şu farkı kendim için buraya nasıl getirebilirim hesapladım biraz. Bunun için uğraştım ve iyi ki de uğraşmışım. Yani şu an üniversitede mutluyum, huzurluyum. Ee, istediğim ortamı da yakaladım, istediğim şeyleri de buldum. Kendi frekansıma uygun çok güzel insanlarla tanıştım. Hepsini çok seviyorum. Bu şekilde gelişen bir dönem oldu. <sighs> Özgüven çok farklı bir kavram. Hiç net bir kavram değil. Herkes için farklı. Bu nedenden dolayı bunun bir çözümü yok. Çözümü siz veya bir psikologla beraber bulabilirsiniz. Çok kötüyseniz psikoloğa gitmekten, terapi almaktan, psikiyatriste gitmekten korkmayın. Çünkü bunlar korkulacak şeyler değil. Hayatın içinden olan şeyler. Depresyona da girebilirsiniz. Herkes hayatında bir, gerçekten bir kere majör depresyon geçirmiştir. Anladınız mı? Yani yataktan kalkamadığınız, mutsuz olduğunuz, okuldan nefret ettiğiniz günler vardır ama o okulu güzel, yani o okul kötüyse o okulu güzel kılabilecek enerjiyi siz kendinizde bulmaya çalışın diyebilirim sanırım. Yani işte okul kulüplerini aktif hale getirmeye çalışabilirsiniz. Ya da benim gibi birazcık kitaplarınıza boğulabilirsiniz. O dönemde çok fazla arkadaşım da yoktu dokuzuncu sınıfta. Sonrasında bir şekilde gelişiyor. Yani durum bir şekilde toparlanıyor. Benim de çok fazla yaptığım hata oldu o dönemlerde. Kendi isteklerimi göz ardı ettiğim için bu kadar yalnız kaldım aslında. Çünkü kendim gibi davranmıyordum. Fatma gibi davranmıyordum. Benim üzerimde olan beklentiler gibi davranıyordum. Ya da benim olmam gerektiğini düşündüğüm o kişi, o idea gibi davranıyordum. Davranmamalıydım. Davranmamalıydım. Sadece bunu söyleyebilirim. Üzgünseniz, kırgınsanız, özgüveniniz yoksa ya bu değiştirilmeyecek bir şey değil. Hiçbir şey çözülemeyecek bir şey değil. Tek önemli olan şey biricik olduğunuzun farkında olması. Çünkü siz yani isminiz, bu isme sahip, bu karaktere sahip tek insan sizsiniz ve bu karakteri ne kadar iyi bir şekilde iyi bir insan yapabilirseniz o kadar Mutlu olacaksınız bir şekilde. Çünkü hayatınıza bir amaç katmak, hayat amacı, yolda hareket edebilmek, o yataktan sizi çıkartabilecek, o gücü verecek bir amacın olması en önemli şey. Hayatınızda bir amaç bulursanız, hobiler edinirseniz bence yapamayacağınız bir şey yok. Korktuğunuz, adım atmaktan çekindiğiniz şeyler olabilir. Benim için bu YouTube'du. Ben çok uzun zamandır YouTube izliyorum ve liseden beri YouTube'da olmak istiyordum. Ama yedi yıl sonraya kısmetmiş bu. yedi yıl çok uzun bir süre bu arada. Ama <laughs> oldu mu oldu. Bakın oldu yani. Ya da işte başka biri için bu resim çizmek olabilir. Kitap okumaya başlamak olabilir. Ya da sosyal anksiyetesi olan biri için gidip bir proje sunmak olabilir. Tabii ki de şu an bunları yapamayacağız ama yine de en azından o başlama, o kendi güvenli alanından çıkmanı sağlayacak, adım atmak için, kendini hazırlamak için bence bu üç hafta çok güzel bir dönem. Umarım üç haftayı çok dolu dolu geçirirsin. Umarım korkularını yenersin ve o güvenli alanından çıkmak için çok daha fazla çaba sarf edersin. Çünkü çaba her şey ve sen çabalamazsan senin için kimse çabalamayacak. Gerçekten öyle yani seni <laughs> senden başka daha iyi kimse düşünemeyecek. Buna ailemiz de dahil. Çünkü herkesin bir şekilde kendi bireysel alanı var ve sizin zihninizi bilmiyorlar. Sizi asla tam olarak anlamayacaklar. Bu gayet normal bir şey. Ya anlamaya çalışabilirler ama asla tam olarak anlamayacaklar. Bu yüzden siz kendinizi anlamaya çalışın. Ne istediğinizi anlamaya çalışın. Umarım mutlu olursunuz. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Tek seferde çektim. Ama beni çok tatmin eden bir video oldu kendimi açmam açısından. Neyse, kendinize iyi bakın. Ee, böyle devam edecek korona sohbetleri. İsmini korona sohbetleri koymak istiyorum. <laughs> Çünkü evdeyim ve gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.